Merhaba sevgili beşinci sınıf öğrencileri. Yazgı Akademi Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda ondalık gösterimler konusuna başlıyoruz. Ondalık gösterimleri nasıl yazıyoruz, nasıl okuyoruz, rakamlarla nasıl ifade ediyoruz? Ayrıca ondalık gösterimleri sayı doğrusunda nasıl gösteriyoruz? Sizlere bunları anlatacağım. Hemen başlıyorum. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ondalık gösterim demek paydası on, yüz veya bin olan kesirleri virgül kullanarak yazabiliyoruz. İşte bu şekilde virgül kullanarak yazdığımızda buna ondalık gösterim diyoruz. Bakın burada paydaları on olan, yüz olan ve bin olan kesirler var. Öğretmenim paydaları on, yüz veya bin değilse ne yapacağız? Onu da birazdan göstereceğim zaten. Şimdi ilk önce bunlardan başlayalım. Bakın burada bir basit kesir var. Başında herhangi bir tam sayı yok. O zaman tam sayı yoksa sıfır tam diyoruz. Sonra virgül koyuyoruz. Ve virgülden sonra eğer paydamızda on varsa sadece bir tane basamak var demektir. Zaten sekizi yazdığım zaman bir tane basamak olacak. Ve bu şekilde yazıyoruz. Okurken de şöyle okuyoruz. sıfır tam onda sekiz. Bakın buradaki kesrimizde tam sayı var. O zaman başa üç tam yazıyoruz. Virgülümüzü koyuyoruz. Daha sonra bakıyorum onda bir değil mi? Yine bir basamak olacak. Zaten biri koyduğum zaman bir basamak oluyor. Ve ondalık gösterimlerde buradaki kısma tam kısım diyoruz. Buradaki bölüme, yani virgülden sonraki bölüme de kesir kısmı diyoruz. Devam edelim. Şimdi bakın yüzde yirmi dört. Herhangi bir tam sayı yok. O zaman sıfır tam diyorum. Şimdi payda yüz olduğu için bu kez virgülden sonra iki basamak olması gerekiyor. Bakın yüzde iki sıfır var ya, buradan da hani aklınızda kalabilir. Onda bir sıfır var. O zaman bir basamak olacak. Yüzde iki sıfır var. Virgülden sonra iki basamak. Binde üç sıfır var. O zaman virgülden sonra üç basamak olacak. Şimdi yirmi dördü yazdığım zaman zaten iki basamak oluyor ve okurken şöyle okuyoruz. sıfır tam yüzde yirmi dört. Bunu yapalım. Şimdi yine tam sayı yok. Başta sıfır koydum. sıfır tam dedim. Sonra yüzde yedi olduğu için virgülden sonra iki basamak olması gerekiyor. Öğretmenim burada bir kişi var. yedi var sadece. O zaman şöyle yapacağız. sıfır yedi yazacağız. Ve okurken sıfır tam yüzde yedi diye okuyacağız. Bazen öğrenciler yanlış yapıyorlar. Şöyle hata yapıyorlar. Sıfırı koyuyorlar. Sonra burada yediyi koyunca bu şekilde hemen yediyi koyuyor ama bu yüzde yedi değil ki, bu onda yedi. Bu yanlış bir gösterim oluyor bu kesir için. Doğrusu böyle. Devam edelim.
dört tam var. Virgül koydum. Yine yüzde olduğu için iki basamak gerekiyor. Burada sadece iki olduğuna göre sıfır iki yazıyorum. Ve dört virgül sıfır iki ya da dört tam yüzde iki diye okuyabiliriz. Bakın burada paydamızda bin var. O zaman şöyle yapacağız. Tam sayı yok. sıfır tam diyorum. bin olduğu için üç basamak olacak. Zaten iki yüz altmış beşi yazınca üç basamak oluyor. sıfır tam binde iki yüz altmış beş. Şunu yapalım. Bakın iki tam var. Koyduk. Virgülümüzü koyduk. binde iki. Yani üç basamak olması lazım. Burada da sadece iki olduğuna göre o zaman şöyle yapacağız. sıfır sıfır iki yazacağız. Ve burasının üç basamak olmasını sağlamak zorundayız. Çünkü paydamız bin. iki tam binde iki. Şimdi diyelim ki bileşik kesir bu şekilde. Ne yapabiliriz? Bunu iki yoldan yapabilirsiniz. İlk önce bileşik kesri tam sayılı kesire döndürürsünüz. Yani altmış yediyi ona bölersiniz. altı defa var. altmış. yedi kaldı. Şimdi yeni halini yazalım. altı tam. Sonra yedi bölü on değil mi? Tam sayılıya döndürdüm. Artık ben bunu ne yaparım? Şimdi virgüllü yazabilirim. altı tam onda yedi. Bu şekilde gösterebilirim. Ya da hiç çevirmeden şöyle yapabilirsiniz. Bakın altmış yediyi yukarıya yazın. Şimdi altmış yedi bölü on değil mi bu? Ne yapmalıyız? Eğer sonda sıfır olsaydı ona bölmek için bir tane sıfırı silerdik. Ama bunda sıfır yok. O zaman biz de silmeyiz. Şöyle ayırayım da karışmasın. Şöyle şurada göstereyim. Silmeyiz o zaman biz de. Ne yaparız? Bir tane rakamı virgülle ayırırız. İşte oldu. Bakın altı tam onda yedi. Şunu da yapalım. yedi yüz yirmi beş bölü yüz. Yine aynı şekilde. İlk önce tam sayılı kesre döndürürsünüz. yedi yüz yirmi beşi yüze bölersiniz. Hatta bölüp de göstereyim ben yine ayrıntılı bir şekilde. yedi defa var. Sonra bu kesrimizi ne yaparsınız? Tam sayılı olarak yazarsınız. yedi tam yirmi beş bölü yüz yazarsınız. Sonra da yedi virgül koyarsınız. yüzde yirmi beş iki basamak oluyor zaten. yedi tam yüzde yirmi beş böyle yazarsınız. Ya da hiç böyle uğraşmazsınız. yedi yüz yirmi beşi yine şöyle ayırayım. yedi yüz yirmi beşi yukarıya yazıyorum. yedi yüz yirmi beş bölü yüz. Yani yüze böl demek bu. İki tane sıfır yok. Yani sıfır olsaydı silerdik ama yok. O zaman ne yapıyoruz? Ayırıyoruz biz de, silmiyoruz. Bakın iki rakam ayırınca yedi virgül yirmi beş oldu. Bu şekilde yapabilirsiniz bileşik kesirleri de. Şimdi gelelim, eğer paydası on, yüz veya bin değilse kesrimizin, burada ne yapacağız? Şöyle yapacağız sevgili öğrenciler. Genişletme ve sadeleştirmeyi kullanacağız. Yani buradaki kesrimizin paydasını ya on yapacağız, ya yüz, yüz yapacağız ya da bin yapacağız. Buradaki beş rakamını gördüğümüze göre ben bunu on yapabilirim. iki ile genişletirim.
Eşittir diyorum. Yeni halini yazıyorum. iki kere beş on oldu. Yukarıyı da çarpıyorum tabii ki. Genişletmeyi hatırlayın. Yukarıyı da çarpmamız lazım. iki kere üç altı. Ne oldu şimdi? onda altı. Eşittir diyorum. sıfır tam onda altı. Bu şekilde gösterebiliriz. bir bölü dördü yapalım şimdi. Bakıyorum dört var. dördü on yapamıyorum. iki ile çarpınca olmuyor. üç ile çarpınca olmuyor. O zaman ben de yüz yapayım. Peki dördü yüz yapmak için kiminle genişleteyim? yirmi beş ile çarpmam lazım. yirmi beş çarpı dört yüz yapıyor çünkü. Yeni halini yazıyorum. yirmi beş kere dört yüz oldu. yirmi beş çarpı bir yirmi beş oldu. Ve bir bölü dördü artık yazabilirim. sıfır tam yüzde yirmi beş olarak yazabiliyorum. Şimdi diğerini yapalım. üç tam dokuz bölü yirmi beş. Bakın buradaki yirmi beşi ne yapabilirim? yüz yapabilirim. dört ile genişletebilirim. Yazalım yeni halini. Bakın genişletme yaparken baştaki tam sayıyı çarpmıyorduk değil mi? Bu aynen duruyor. Biz sadece paydayı ve paydayı çarpı şey paydayı ve payı çarpacağız. Yanlış söyledim. Evet, dört çarpı yirmi beş yüz oldu. dört çarpı dokuz otuz altı oldu. Şimdi yazabilirim artık. üç tam yüzde otuz altı. Bu şekilde yapmış olduk. otuz iki bölü seksen. Bunu ne yapabilirim? Sadeleştirme yapabilirim bunda. sekseni sekize bölsem on oluyor değil mi? otuz iki de bölünüyor zaten sekize. O zaman sekizle sadeleştirebiliyorum. Böldüm otuz ikiyi sekize dört oldu. Burası da seksen bölü sekiz on oldu. Yani ben bunu ne yaparım? sıfır tam onda dört olarak yazabilirim. Şimdi şuradaki kesrimize dikkat edelim. otuz altı bölü kırk beş. Yine şöyle ayırayım karışmasın. Burada kırk beş sayısını bölme ile sadeleştirme ile ona getiremiyorum tam olarak. Çarpmayla yüze götüremiyorum. Yani ne on yapabiliyorum ne yüz yapabiliyorum. O zaman şöyle yapmalıyız. İki işlem yapmalıyız sevgili öğrenciler. İlk önce bunu sadeleştireceğim. Yani on yapabileceğim bir rakam düşünüyorum. Mesela ben bunu beşe götürebilirim ilk önce. kırk beşi sadeleştirmek için ne yapabilirim? Mesela dokuza bölebilirim. Çünkü otuz altı da dokuza bölünüyor. Aynı rakama bölüyorum. İlk önce biraz küçültelim. kırk beş bölü dokuz beş oldu değil mi? otuz altı bölü dokuz dört oldu. Şimdi artık beş olduğuna göre bunu genişletme ile on yapabilirim. İkinci bir işlem daha yapıyorum. Ne yapıyorum? iki ile çarpıyorum. Tabii yukarıyı da çarpıyorum. Yani buradaki kesirde iki defa çalışmış olduk. dört kere iki sekiz oldu. beş kere iki on oldu. Eşittir diyorum. Artık yazabilirim. sıfır tam onda sekiz. Demek ki otuz altı bölü kırk beş kesrini biz sıfır tam onda sekiz olarak yazabiliyoruz.
Geldik dört bölü on altı kesrine. Şimdi on altıyı on yapamıyorum. Yüzde yapamıyorum çarpmayla. Yine ne yapayım? iki işlem yapayım. Küçülteyim biraz. dördü dörde bölebilirim. on altıyı da dörde bölebilirim. dört bölü dört bir oldu. on altı bölü dört dört oldu. bir bölü dört. Artık bu dördü yirmi beş ile çarpıp genişletme yaparım. Burayı da çarpacağım tabii ki. dört çarpı yirmi beş yüz oldu. bir kere yirmi beş yirmi beş oldu. Eşittir diyorum. Artık paydamız yüz olduğuna göre sıfır tam yüzde yirmi beş yazabilirim. Peki ondalık gösterimleri nasıl okuyacağız? Neye dikkat edeceğiz? Onu göstereyim. Şimdi ilk önce tam kısmı okuyoruz. Yani beş tam yazıyla yazalım. beş tam. Sonra virgülden sonra bir kişi varsa, bir tane basamak varsa onda demeliyiz. beş tam onda üç. İşte bu kadar. Bakın burada sıfır tam var değil mi? İlk önce tam kısmı yazıyoruz. sıfır tam. Yani herhangi bir tam sayı yok zaten ama yazmamız lazım. sıfır tam dedikten sonra virgülden sonra iki basamak olduğu için bu kez yüzde yazmalıyız. Yüzde yirmi sekiz. yirmi sekiz. Bu şekilde. Yani burada yazarken şu virgülden sonraki kaç basamak olduğuna çok dikkat edin. Bir tam yazıyorum. Bir tam. Baktım virgülden sonra üç basamak var. O zaman binde demeliyim. Binde otuz yedi değil mi? otuz yedi. Yani bir basamak varsa onda yazacağız. iki kişi varsa, iki basamak varsa yüzde yazacağız. üç basamak varsa binde olarak yazacağız. Son olarak şunu yapalım. on tam. Bakıyorum iki basamak var. O zaman yüzde yazmalıyım. Yüzde iki. Bu şekilde yazabiliriz. Peki yazıyla verildiyse rakamla yazarken neye dikkat edeceğiz? Şöyle mesela üç tam onda iki. Bakın şurada onda diyor değil mi? O zaman virgülden sonra bir basamak olacak. Başta da üç tam varmış. üç tam dedim, virgülü koydum. Onda iki diyor sadece. O zaman zaten ikiyi yazınca bir basamak oluyor. sıfır tam koydum, virgül. Bakın yüzde diyor. on altı. Yani yüzdeye olunca virgülden sonra iki basamak olacak. on altıyı yazınca zaten iki basamak oluyor. iki tam yazdım. Yüzde diyor, iki basamak olacak. Ama sadece yedi var. O zaman ben sıfır yedi, yani buradaki sıfırı kendim koymalıyım. Burasının iki basamak olmasını sağlamalıyım. Ve yedi tek basamaklı sayı olduğu için tabii onu arkaya göndereceğiz. Yani şöyle yazmayın sakın. iki, yedi, sıfır. Bu zaten iki virgül, yani iki tam yüzde yetmiş olur. Bu yanlış. yediyi en arkaya göndereceğiz. Onu söylemeye çalışıyorum. beş tam koydum. Bakın binde diyor. iki yüz yirmi sekiz. Zaten iki yüz yirmi sekiz yazınca binde dediği üç basamak oluyor zaten. sıfır tam koydum. Binde diyor yine üç basamak olacak ama sadece dokuz var. O zaman ne yapacağım? sıfır sıfır dokuz yapacağım. İşte sıfır tam binde dokuz böyle olur.
Son olarak sayı doğrusunda nasıl göstereceğiz ya da sayı doğrusunda verildiğinde nasıl belirleyeceğiz? İlk alıştırmamız iki tam onda yedi kesrini sayı doğrusunda gösterelim. Ne yapıyoruz? Sayı doğrusu çiziyoruz. Şöyle elimizde bir çizelim. Şimdi burada sıfırdan başlamayalım. Çünkü iki tam diyor ya, iki ile üçün arasını yapalım. Yani ikiden başlayalım. Ve iki ile üçün arasını on eşit parçaya ayırmamız lazım. Çünkü onda yedi diyor değil mi? üçü hemen koymayalım da eşit eşit ayırarak gidelim. Şimdi üçü baştan koyunca bazen eşit ayıramıyoruz. Kimisi büyük oluyor, kimisi küçük. Benim yaptığım gibi yaparsanız daha güzel olur. on parça yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncu parçaya ne yapıyorum? üç yazıyorum. Yani iki ile üçün arasında bu ondalık gösterim. O yüzden iki ve üç koydum. Ve yedinci adıma gideceğim. Ne yapıyorum? ikiden başlayıp attığım adımları sayıyorum. Şöyle hopluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Demek ki buradaymış. Şöyle bir işaret koyalım. Burası iki tam onda yedinin olduğu yer. Diğer sayı doğrularımıza bakalım. Bakın burada sıfır ve birin arasını koyuyoruz. O zaman A harfinin olduğu yer sıfır tam diyeceğiz. Kaçıncı adımda? Bakın ikinci adımda. bir, iki. O zaman sıfır tam onda iki. B harfi de yine sıfır tam olacak. Çünkü daha bir tamı geçmedik yani. O yüzden sıfır ile birin arasında. Peki kaçıncı adımda? Burası iki idi. üç, dört, beş, altı, yedinci adımda. O zaman sıfır tam onda yedi yazacağız. Diğerine bakalım. beş tam değil mi? beş ile altının arasında. O zaman C harfinin olduğu yer beş tam olacak. Kaçıncı adımda bakıyorum? bir, iki, üçüncü adımda. beş tam onda üç. D harfi bakıyorum dört, beş, altıncı adımda. beş tam onda altı. Ve E harfi bakıyorum yedi, sekiz, dokuzuncu adımda. O da beş tam onda dokuz. İşte bu şekilde sayı doğrularını da göstermiş olduk. Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.